Yasayla ilgili Avrupa Parlamentosu içinden Müslümanlara öneri geldi. Yeşiller Grubu lideri Daniel Bendit, Müslüman ülkelerdeki zenginler İsviçre bankalarından paralarını çeksin dedi. Avrupa Parlamentosu'ndaki Yeşiller Grubu'nun lideri Daniel Bendit, İsviçre'de minare yapımının referandumla yasaklanmasına karşılık olarak protesto amaçlı Müslüman ülkelerdeki zenginlerin bu ülkenin bankalarından paralarını çekmesini önerdi. Bendit, bir gazeteye verdiği demeçte, en iyi karşılık Müslüman ülkelerin en zenginlerinin paralarını İsviçre bankalarından çekmesi olur. İsviçre'nin kasalarını boşaltsınlar. İşte gereken budur. Bu referandumun ekonomik sonuçları olursa o zaman İsviçreliler anlar ifadesini kullandı. İsviçre'nin sorunu zengin egoizmidir diyen Bendit demecinde Avrupa Birliği'nin de ilişkilere hiçbir şey olmamış gibi devam edemeyeceğini ifade etti.
Die Ülken haben das erreicht, was alle vermeiden wollten, gegen die
Amerika'nın Afganistan'a 30 bin kişilik ek asker gönderme kararından sonra NATO'nun da bu ülkeye 5 bin asker daha göndereceği açıklandı. NATO Genel Sekreteri Rasmussen şu anda canlı olarak Brüksel'den yaptığı açıklamada NATO ülkelerinin ve müttefiklerinin Afganistan'a en az 5 bin asker göndermesini beklediğini belirterek bu sayının birkaç bin fazla olabileceğini söyledi.
Requires. Second, NATO-Russia relations. Foreign Minister Lavrov will join me with his colleagues in NATO-Russia Council meeting Friday.
Rasmussen, Obama'nın açıklamasının Amerika'nın yeni Afganistan politikası ve yaklaşımını yansıttığını belirterek bunun Afganistan ve NATO için doğru bir karar olduğunu düşünüyorum dedi.
I'm confident this will be
Rasmussen, Afganistan konusunun Amerika'nın yalnız başına üstlendiği bir görev olmadığını da söyledi.
my aim
Afganistan'daki Amerikan ve NATO güçleri komutanı General Stanley ise Taliban'la mücadele etmek için ek 40 bin askere ihtiyaç bulunuyor. Ülkede ise halen 68 bin Amerikan olmak üzere 110 bin kişilik yabancı askeri güç bulunuyor.
work all together to face those threats to the mutual benefit of all countries within the NATO-Russia Council.
Bültenimizi noktalıyoruz. Yayınımız medyada bugüne devam edecek efendim. Saat başında yeniden birlikte olacağız. Hoşçakalın.
Saatlerimiz 13'ü gösteriyor. Öğle arasıyla karşınızdayız.
Gündemin en sıcak gelişmeleri, güncel konular son dakikada. Özel yorumlar, canlı bağlantılar. Türkiye'de ve dünyada neler olup bittiğini öğrenmek istiyorsanız, saatlerimiz tam 13'ü gösterdiğinde öğle arasıyla karşınızdayız.
Samanyolu Haber'de bugün Türkiye'deki gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayız.
Günün olaylarıyla ilgili en sıcak gelişmeler, yaşananların perde arkasını anlatan haberler ve Anadolu'nun sıcacık gündemi. Kimi zaman hüzün, kimi zaman neşe. Bugün Türkiye'de ne varsa hepsi bugün Türkiye'de.
Dünyanın gündemiyle karşınızdayız sevgili seyirciler.
Yeryüzü ve tüm dünyayı ilgilendiren konu başlıkları dünyanın gündemiyle ekranlarınıza geliyor.
In a 1 minute.
Dünyada gündem oluşturan olaylar, son dakika gelişmeleri, dünyanın dört bir tarafından canlı bağlantılar, uzman isimlerle dış politika analizleri, hepsi ve daha fazlası hafta içi her gün saat 17'de Samanyolu Haber Televizyonu'nda dünyanın gündeminde.
Suriye'den Türkiye'ye Başbakan Angela Merkel ilk Rusya güveniyor.
Hızlı ve güvenilir haberler cep telefonunuza geliyor. Abone boşluk haber yazıp 3077'ye gönderin. Sonradan duymayın. Anında haberdar olun.
Devir hesap devri. Cebinizi yakmadan içinizi ısıtan Maximus. Ekonomik, çift filamentli, sağlam ve güçlü. Maximus. Soğuk günlerin sıcak dostu.
Karayolları Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre Kayseri-Pınarbaşı yolunun 25 ila 57. kilometreleri arasında muhtelif kesimlerinde sürdürülen yol yapım çalışmaları sebebiyle ulaşım kontrollü olarak sağlanıyor. Afyonkarahisar Çay yolunun Işıklar ve Çobanlar kavşaklarında yapılan düzenleme sebebiyle de sürücülerin trafik işaret ve işaretçilerine uymaları gerekiyor.
Devir hesap devri. Cebinizi yakmadan içinizi ısıtan Maximus. Ekonomik, çift filamentli, sağlam ve güçlü. Maximus. Soğuk günlerin sıcak dostu.
Ülkenin imarında biz de varız. Alperen İnşaat, 21. yüzyılın parlayan yıldızı. Alperen İnşaat sunar.
Samanyolu Haber'den iyi günler sevgili seyirciler. Medyada bugün programımızda bir kez daha karşınızdayız. Bugün medyada öne çıkan başlıklar ve gündemdeki önemli konuları değerlendireceğiz. Aksiyon Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Sayın Bülent Korucu, stüdyo konuğumuz. Bülent Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gündemde yine önemli konular var. Paşaların ifade vermeye çağrılması dün akşam yaşanan önemli bir gelişmeydi. Bugün hemen hemen birçok manşette ve sürmanşette bu konunun ayrıldığını görüyoruz. Yine ondan önce hemen İsviçre'deki referandum meselesi ve minarelerin yasaklanması dün oldukça geniş yer tutmuştu gündemde. Bugün bununla ilgili yine haberlerin devam ettiğini görüyoruz. Diğer bir önemli konu da belki sessiz sedasız şu anda büyük bir tepki büyüyor Türkiye'nin her tarafından meslek liseleriyle ilgili Danıştay'ın verdiği karar, yürütmeyi durdurma kararı. Dilerseniz bütün bu başlıklar manşetlere nasıl yansımış hemen seyircilerimize paylaşalım cümleler halinde, sonra da bunlarla ilgili yorumlara geçelim. Zaman Gazetesi'nde paşalar ifade verecek şeklinde duyuruluyor. 2004'te görev yapan kuvvet komutanları şüpheli sıfatıyla ifadeye çağrıldı. Savcılar dönemin Hava Kuvvetleri Komutanı Fırtına, Kara Kuvvetleri Komutanı Yalman ve Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Örnek'e 2007'de Nokta dergisinde yayınlanan Ay Işığı, Sarı Kız ve Eldiven isimli darbe girişimlerinin yanı sıra Ergenekon soruşturmasında ele geçen belgeleri soracak. Sabah gazetesinde bu konu 3 komutana celp şeklinde verilmiş. Darbe günlüklerinde adı geçen 2004 yılının kuvvet komutanları Aytaç Yalman, Özden Örnek ve İbrahim Fırtına ifadeye çağrıldı. Hürriyet gazetesi sürmanşeti duyuruyor. Bu konu 3 komutana telefonla ifade daveti şeklinde yine bu konuyla ilgili detayları görüyoruz haberde. Paranızı bize getirin manşetteki başlık. İsviçre'nin minare yasağına tepki gösteren Devlet Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış, zengin Müslümanlar İsviçre bankalarındaki yüklü hesaplarını Türk bankalarına aktarsınlar çağrısında bulundu. Darbe sorgusu Milliyet Gazetesi'ndeki manşet, 3 eski kuvvet komutanı şüpheli sıfatıyla ifade verecek. Hilmi Özkök, Aytaç Yalman, Özden Örnek, İbrahim Fırtına ve Şener Eruygur'u aynı masa etrafında görüyoruz ve Milli Güvenlik Kurulu toplantısında alınan bir fotoğraf bu. Hilmi Özkök dönemin Genelkurmay Başkanı'ydı. Savcılar bilgisine başvurdu. Yine Aytaç Yalman, Özden Örnek ve İbrahim Fırtına ifade vermeye gidecekler. Burada Fırtına ile ilgili yine En Şahin ikinci komutan olarak yer verilmiş günlüklere göre bu hafta o da ifade vermeye gidecek. Ve diğer bir isim fotoğraftaki Şener Eruygur, dönemin Jandarma Genel Komutanı tutuklandı. Sağlık sorunları nedeniyle tahliye edildi. Yargılaması sürüyor. Sarı Kız cevap verecek. Star gazetesindeki başlık, darbe günlüklerine yansıyan Sarı Kız, Yakamoz, Ayışığı ve Eldiven darbelerini planladıkları iddia edilen 2004'ün 3 kuvvet komutanı Aytaç Yalman, Özden Örnek ve İbrahim Fırtına Ergenekon savcıları tarafından ifadeye çağrıldı. Islak imzalı plan uygulamaya konmuş. Bugün gazetesinde oldukça çarpıcı ve ilginç bir manşet var. Erzincan'da 3 askerin tutuklanma nedenleri dehşet veren gelişmeyi gözler önüne serdi. Tutuklamalar çiçek imzalı kaos planının uygulamaya konulduğunu ortaya çıkardı. Gizli bir tanık Gülen cemaatine ait kolejde kalmamı ve Yıldırım adlı şahsın çantasına silahla illegal doküman koymamı istediler dedi. Buna karşılık da kendisine 800 bin lira teklif edildiğini söylüyor. Vatan Gazetesi'ne bakalım. Vatan Gazetesi'nde de darbe tarihi 10 Mart ve Gül Kral'dan uzanı isteyecek şeklinde başlıklar görüyoruz. Ergenekon savcıları 2004'ün Kara, Hava ve Deniz Kuvvetleri Komutanlarını darbe teşebbüsüyle ilgili ifade vermeye çağırdı. Radikal, geldik işin özüne diyor bu konuyla ilgili savcı 3 emekli kuvvet komutanını çağırdı. Akşam gazetesinde komutanlara darbe sorgusu olarak verilmiş haber, fatura virüsü piyasayı sardı şeklinde de maliyenin geriye dönük KDV incelemesiyle ilgili bir başlık.
Komutanlar ifadeye Yeni Şafak'ta haberin verilmiş başlığı yine 3 kuvvet komutanının şüpheli olarak ifadesinin alınmasıyla ilgili. Sevgili Günlük, adliyeye gidiyorum Taraf gazetesinde bu konuyla ilgili yer alan başlık böyle: Ergenekon savcıları hafta sonunda emekli generaller Örnek, Yalman ve Fırtına'ya şüpheli sıfatıyla Sarı Kız, Ayışığı, Yakamoz ve Eldiven darbe planlarını soracak. Türkiye minareden düştüler diyor.